Tayyip Hocam bak etrafa meydan okuyor. Delikanlı bir insan. Dindar bir insan. Bağıra bağıra Kur'an okuyor. Allah rızası için bak Allah inkar ediliyor. Ortaokulda, lisede, üniversitede. Büyük bir felaket var. Bunu hükümet olarak bir ele alsınlar. Bu felaketten ilk kurtulan biz olalım. İngiliz derin devlet diktatörlüğü Darwinizmi Türkiye'ye dayattı. Türkiye bu beladan yakasını kurtaramıyor. Darwinizm bir safsata. Her şeyi yaratan Allah'tır. Bu hurafe tamamen çürütülmüş olduğu halde bu gençlere anlatılmıyor. Paleontolojik delillerle bu anlatılsın. Proteinin yapısıyla bu anlatılsın. Kofulun, mitokondrinin, efendim işte Golgi cisimciğinin hepsinin harika yönleri açıklanarak yani bunun evrimden olmasının teknik olarak imkansızlığı vurgulansın. Allah felaket verir. Allah uğursuzluk verir. Allah bereketsizlik verir. Büyük bir bela bu. Bütün İslam aleminin üstüne çöktü. Allah ilk defa böyle dünya çapında inkar ediliyor. İslam aleminde Allah inkar ediliyor. Bütün okullarda. İran'da, Suudi Arabistan'da, bütün İslam ülkelerinde Allah yok deniyor. Bakın ortaokul, lise ve üniversitede. Tarih dersinde, coğrafya dersinde, felsefe, psikoloji, sosyoloji, hemen hemen her derste Allah inkar ediliyor. Allah rızası için hükümet buna el koysun. Bu felakete bir çözüm bulalım. Dünya tarihinde böyle bir şey yok. İlk defa oluyor böyle bir felaket. Osmanlı'nın yıkılmasına sebep oldu. Dünyanın felakete girmesine sebep oldu Darwinizm. Birinci Dünya Harbi, İkinci Dünya Harbi, ırkçılık, bu Ermeni meselesi, her şey bundan kaynaklanıyor, Darwinizm'den kaynaklanıyor. Ta Abdülhamit devrinde başladı olay. Hatta Abdülaziz devrinde. Felaketin başlangıcı Osmanlı'da. Bu felakete çözüm bulsunlar. Bak 1805'ten itibaren Batılılaşma adı altında 200'den fazla Allah'ı inkar eden kitap Osmanlı'da okullarda okutuldu. 200'den fazla bak Darwinist, materyalist eser. 200 kitap. 1847'de okulu ziyaret eden Macfarlane, Mektebi Tıbbiye Adliye Şahane dönemin tıp fakültesinde tamamen Darwinist materyalist eğitim vardı diyor adam, hatıralarında yazıyor şaşkınlıkla. Dünya tarihinde böyle bir şey yok. İlk defa böyle bir deccaliyet hareketi olmuş. İngiliz derin devletinin öncülüğünde Allahsızlık bilim adı altında bütün dünyaya dayatılıyor ve kimse bundan yakasını kurtaramıyor. Mesela hiç Darwinizmin, ben mesela Tayyip Hocam çıkıp ben Darwinizme karşıyım, Allah yaratmıştır, Darwinizm yanlıştır, safsatadır diyemiyor.
Suudi Arabistan kralı çıkıp mesela Darwinizm bir safsatadır, Allah'ı inkar eden yanlış bir felsefedir diyemiyor. İran devlet başkanı mesela hiçbiri söyleyemiyor. Ya İran devlet başkanı değil mi? Çıksın söylesin. Cesur adam bak savaş yapıyor, her yere asker gönderiyor. Ama Darwinizm Allahsız bir felsefedir. Bu yanlıştır. Bize bunu dayattılar. Bu beladan kurtulamıyoruz diyemiyor. Büyük felaket bütün herkes görsün. İnsanların görmesi lazım. Bu beladan kurtulmamız gerekir. Bu Allah'ın zoruna gider. Çok büyük bir bela yaşanıyor.